Yoğun bir kalabalık var. Onu aktararak başlamak istiyorum. İlk olarak Atatürk Kültür Merkezi'nde bir anma programı vardı. DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder için. Oradaki program yaklaşık bir saat yirmi dakika, bir buçuk saat kadar sürmüş oldu. Yoğun da bir kalabalık vardı ve hemen ardından saatlerimiz on iki yirmi ila on iki buçuk bantlarını gösterdiğinde oradaki program sonlanmış oldu ve programın hemen ardından e, burada, yani saatlerimiz e, diyebilirim ki yaklaşık on dördü gösterdiğinde e, bu noktada, evet şu an itibariyle de e, buraya gelen siyasiler dua ediyorlar. Kameraman arkadaşım Emrecan Uran da ekranlarımıza taşıyor. Şu an itibariyle Barbaros Hayrettin Paşa Camii'deyiz, Levent'teyiz ve buradaki son durumu Emrecan Uran ekranlarımıza taşıyor. Tabii birçok isim de burada, hem e, siyaset anlamında birçok isim burada. Ben de bir taraftan bakmaya çalışıyorum. Hem sanat camiasından birçok isim bu noktada yer alıyorlar. Hemen şöyle bir kontrol ettiğim zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş e, burada. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin eski e, başkanı burada, Celal Adan'ı görüyorum ben. Aynı zamanda İstanbul Valisi burada, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik bu noktada yer alıyor. İstanbul Valisi Davut Gül bu noktadaydı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yedinci Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu görüyorum. O da yine cenaze törenine katılanlar arasında yer alıyor. Dakikalar öncesinde e, gördüğüm ancak şu an e, göremiyorum ama Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan da e, evet şu an itibariyle onu da görüyorum. O da burada. Fahrettin Koca'yı görüyorum. Eski Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu noktada. Eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ü görüyorum. Yine bu noktada e, yer alıyor saf tutanlar arasında. Şöyle baktığım zaman C H P'nin eski genel sekreteri Gürsel Tekin'i de gördüm. O da arka noktada. Sezgin Tanrıkulu var. O da burada. Aynı zamanda şarkıcı İbrahim Tatlıses'i de yine görebiliyorum bu noktada gelenler arasında. Tabii bunlar sadece görebildiklerim, göremediklerim de var. Arkalarda yer alan isimler var. Özellikle siyasetten birçok isim yine bu noktada yer alıyorlar. DEM Parti İstanbul Milletvekili, T B M M Grup Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder için burada buluştular. Görevim yoğun da bir kalabalık var. Emrecan Uran ekranlara taşıyor. Arkada yoğun bir kalabalık var. Özellikle saatlerimiz on iki buçuğu gösterdiğinden itibaren bu noktada vatandaşlar yavaş yavaş gelmeye başlamıştı. Çünkü ilk olarak İstanbul Taksim'de bulunan Atatürk Kültür Merkezi'ndeki anma programı vardı. Orası yaklaşık bir buçuk saat sürdü ve hemen ardından bu noktaya vatandaşlar e, geldi. Evet, şöyle bir kontrol. Evet, şu an itibariyle Özgür Özel'in de bu noktaya giriş yaptığını e, görüyorum. Hemen şöyle ben bir bakayım. Kameraman arkadaşım Emrecan Uran da ekranlarımıza şu an itibariyle taşıyor muhtemelen. Ee, ve bakıyorum ki evet, Özgür Özel'i de alana giriş yaptığını görüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi e, lideri Özgür Özel'in alana giriş yaptığını ve burada bulunan aynı zamanda il başkanı da görüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı da yine alana giriş yapmış oldu. Baktığım zaman evet, o da buradaki siyasi isimlerle tokalaşıyor ve başsağlığı dileklerini iletiyor. Şimdi sabah saatlerine dönecek olursak eğer, sabah saatlerinde Atatürk Kültür Merkezi'nde bir anma programı gerçekleşmişti. Hemen ardından bu noktaya, yani Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ne, Levent'te bulunan bu camiye e, Sırrı Süreyya Önder için son yolculuk için bu noktaya getirildi ve ailesinden de çok isimler var. Siyasi çok isim var. Onları da yine bu noktada gö- e, görebiliyorum. Şimdi on sekiz gün önce dönecek olursak eğer, on sekiz gün önce e, baktığım zaman bir kalp rahatsızlığı nedeniyle Sırrı Süreyya Önder İstanbul Şişli'de bulunan bir özel hastaneye kaldırılmıştı. Kalp rahatsızlığı nedeniyle ve on sekiz günlük yaşam mücadelesini e, kaybetti. İstanbul Milletvekili T B M M Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder. İlk olarak Atatürk Kültür Merkezi'nde bir tören vardı. Hemen ardından buraya getirilmişti ve yoğun bakım sürecinde de yine tedaviye yanıt e, vermemişti. Nörolojik tablosunun bozulduğu yönünde bir bilgi paylaşımı olmuştu. Hastaneden yapılan bir bilgi paylaşımı vardı ve çoklu organ yetmezliği sebebiyle dün akşam saatlerinde, akşam saatlerine yaklaşırken hayatını kaybetti. Hastaneden de yine bir açıklama yapılmıştı. Ve e, burada tabii bulunan e, önemli isimler var. Aslında bunu da söylemekte fayda var. E, Birçok partinin e, ismi burada diyebilirim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden eski Genel Başkan, yedinci Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu e, burada. Yine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'i görebiliyorum. T B M M eski Başkan Vekili Milliyetçi Hareket Partisi'nden Celal Adan'ı görüyorum. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'i görüyorum. Aynı zamanda biraz önce de ifade etmiştim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan, e, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş var. Eski Sağlık Bakanı Fahrettin e, Koca var. Ve yine eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ü görebiliyorum. İstanbul Valisi Davut Gül de yine burada saf tutanlar arasında yer alıyor.
on sekiz günlük bir yaşam mücadelesi e, veriyordu. Sırrı Süreyya Önder çoklu organ yetmezliği sebebiyle de dün akşam saatlerinde hayatını kaybetmiş oldu. Tabii e, DEM Parti'den de eski H D P'den de birçok isim var. Eski milletvekilleri de yine burada. Ahmet Türk var. O da bir açıklama yapmıştı. Sırrı'nın payı hepimizden daha büyüktü bu süreçte dedi. Yapılan açıklamada yine Ahmet Türk'ten de hepimizin hayali olan barışı gerçekleştirmek için çaba gösteren bir yoldaşımız Sırrı'nın bu payı hepimizden daha büyüktür. Sırrı yoldaşımızın açtığı bu yolda bu projeye dönüştürmek boynumuzun borcudur. Kadim bir dostluğu olan Türkler ve Kürtler bunu yeniden gerçekleştirmelidir dedi Ahmet Türk. E, tabii e, yine farklı isimler var. Bir DEM Parti'den de birçok isim var. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nden var. Yine tekrar bir kontrol ettiğim zaman evet arkada yine e, yeni gelen isimleri de e, görebiliyorum. E, şarkıcı İbrahim Tatlıses'i gördüm. Biraz önce de ifade etmiştim. E, yine farklı isimlerin de olduğunu görebiliyorum. Sanat camiasından, siyasi camiadan da yine isimleri bu noktada görebiliyorum. Hemen şöyle sağ tarafımı da tekrar bir kontrol etmemde fayda var. Ee, yoğun bir kalabalık var. Caminin avlusu zaten bilindiği üzere büyük bir bölüm ve sokaklara taşan da bir kalabalığı görebiliyorum. Dakikalar öncesinde de yine o kalabalığa yenileri eklenmiş oldu. Şöyle kameraman arkadaşım ekranlara taşıyor. Ben e, bu noktada tekrardan bakıyorum, kontrol ediyorum kimler e, geliyor ve evet bir kişi daha gördüm. Yeni gelenlerden biri muhtemelen. Arkada siyasi partilerden şöyle baktığım zaman eski Ekonomi Bakanı, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan var. E, Demokrasi ve Atılım Partisi'nin Genel Başkanı, Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan'ı da yine görebiliyorum. Gördüğüm isimler arasında yer alıyor. Ee, ve genel itibariyle baktığımız zaman yine bu noktada siyasilerin yoğun bir kalabalık oluşturduğunu da görebiliyorum. Ee, şu an itibariyle ikindi namazının kılınması bekleniyor. Hemen ardından bu noktada Sırrı Süreyya Önder için cenaze namazı kılınacak ve hemen ardından Zincirlikuyu mezarlığına defin edilecek ve zaten yakın bir nokta, orada da kalabalığın oluşması yine bekleniyor Zincirlikuyu mezarlığında.
on sekiz günlük bir yaşam mücadelesi vardı. Sırrı Süreyya Önder'in, DEM Parti İstanbul e, Milletvekilinin aynı zamanda on sekiz günlük o yaşam mücadelesinde de sık sık ekranlarımıza taşımıştık. Hastane önünden yayınlar gerçekleştirmiştik ve o yayınlarda da sık sık ifade etmiştik. Arkadaşlarımızla birlikte on sekiz günlük yaşam mücadelesinde kaybetmiş olduğu Sırrı Süreyya Önder. Ee, baktığımız zaman Şişli'de bulunan bir özel hastanede tedavi süreci vardı. Bir taraftan tabii ben yeni isimler var mı onlara bakıyorum. Yeni gelenler e, var mı onlara bakıyorum. E, kalabalık var mı onlara bakıyorum. Bu noktada kimler, siyasi partilerden kimler var onlara bakıyorum. Şöyle tekrar bir kontrol etmemde fayda var. Tekrarlamakta da fayda var. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, hemen yanında AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik var. Şöyle tekrar baktığım zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkan Vekili Milliyetçi Hareket Partisi'nden Celal Adan'ı görüyorum. İstanbul Valisi Davut Gül var. Eski Adalet Eski Bakanı Abdülhamit Gül var. Yine aynı zamanda Gaziantep Milletvekili, Mardin Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'ü yine görüyorum. DEM Partili Bakırhan var. Deva Partisi'nden Ali Babacan var. Genel Başkan Ali Babacan var. Hemen yan tarafında Sağlık Bakanı, eski Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bulunuyor. Ve isimleri şöyle tek tek e, bakıyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yine eski genel başkanlarından Mehmet Altan Öymen'i de yine burada görüyorum ve şu an itibariyle de Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanlarının bir sohbet içerisinde olduğunu tekrardan gördüm. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte Altan Öymen'in yan yana bir sohbet içerisinde olduğunu da yine kameraman arkadaşım Emre Can Orhan ekranlarımıza taşıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.